Çıktım caddeye, bakıyorum etrafa. Her taraf ayan, her taraf fosfor. Gözlerimi alıyor giydiğin Adidas. Birazcık kız ve de gözler mosmor. 10 liralık Adidas sanırsın doping. Yine harbiden bak bir şey oluyor. Sokak sokak gezen bizim ayanlar. Terbiyeli konuş, orada bayan var. Ayan mayan deza hayırdır bra. Fotoyuza baktım harbiden jerha. Gülüyorum size ve birazcık adam o. Bıyıklı kezolar, siz de ayık olun. Cadde podyum hani bugün ne giysem? Kezbansın sen, giy ne giyersen. Telefonum çalıyor ve halı saha maçı var. Karşımızda da Ayan Spor var. Caddeye bakıyorum elinde tesbih. Şimdiki moda üzerinde de puşi var. Geçen seneye kadar puşiyi kötüleyen adamlar mı lan şimdi ayanlar? 100 yıl geçse de adam olmazsınız. Altın semer de vursalar olmaz. Öğretmen evi de sanki bir maraton. Sanırsın harbiden koçu yarışı mı var? Dört çizgili Adidas'ı nereden aldın? Tahmin edeyim Saray Camii'nin orada. Caddede bir kıza omuz dağıtıyor. Önüne baksana yavaş bir hayvan. Bıyıklı Kezban ablaya saygı. Cebinde gördüm harbi bir çakı var. Vurmasın bizi ve ben ona bakmadım. Bıyıkların yakışmış be ablacım. Eyvallah ayan, sen de bir cersin. Allah topunuzu.